Hoşuma Giden Şeyler kanalına hoş geldiniz dostlar. Bugün araba açmayacağız. Sürpriz yumurta açmaya devam edelim. Kanalımızın 3. sürpriz yumurta videosunu da çekelim istedim. Çok fazla izlenmiyor. 200, 250 falan, 300 falan izleniyor. Bu 3. video. Ama ben hoşuma gittiği için kanalımızın adı olduğu gibi açmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden de dedim bir video daha çekelim. Bir 9-10 tane daha sürpriz yumurta açalım. Bismillah, bir su içeyim. İşten geldim, hemen dedim sürpriz yumurta videosu çekelim. Araba açacaktım ama vazgeçtim. Canım bunu yapmak istedi ve bunu yapacağız. Video başlamadan önce kanala abone olup videoyu beğenip yorum yapıp paylaşmayı unutmayın. Katıldan ve neydi onun adı, süper teşekkürden de destek olursanız çok ama çok sevinirim, mutlu olurum. Başka ne var? Discord'a gelin. Memnun olurum. Muhabbet sohbet ediyoruz. Bu aralar çok katılamıyorum ama inşallah katılacağım. İşlerimin yoğunluğu bir aydır falan, 2 aydır çok yoğunum, bitmiyor. Ayrıca Instagram'a da gelirseniz çok mutlu olurum. Aşağıya diğer sürpriz yumurta videolarını atacağım. Ayrıca araç açma videoları da atabilirim duruma göre. Psikolojime bağlı yani. Çok uzatmadan hemen şöyle bir 10 tane modelimiz, model diyorum, yumurtamızı alayım. Burada 2 tane var. Şunları açacağım arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bundan çikolataları erimişti çantamda. Bakın kalmış. Yedim çikolatalarını. Ta kaç gün önce. Ama bunları böyle açacağım, beraber bakarız. Ucuz, orta, pahalı gibi sayılabilir. Hot Wheels var, Kinder var, Toddy var, Gidi var, Sonic var, Ozmo var, Sünger Bob var. Efendime söyleyeyim, Maşa ve Koca Ayı'nın var dostlar. Şöyle Kidi'den başlamak istiyorum. Şöyle hemen bir burada tabii ki de gördüğünüz üzere tabağımız da mevcut. Hemen Kidi'yi şu şekilde açıyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet. Ya acaba ses kaydetmiyor mu diye bir an şüpheye düştüm arkadaşlar. O yüzden şey yaptım. Hemen şunu şu şekilde açıyorum. Çikolatalarımızı şöyle koyalım. Dolaba koyacağım. Şöyle kidimizi açalım. Evet. <laughs> Yes. Ana bundan vardı ya la bizde. Neyse arkadaşlar, olsun. Olsun, önemli değil. Şans işte, nasip diyelim. Şurada bakın nasıl yapıldığı gözüküyor. Şöyle miydi, böyle miydi? Bir dakika. Ters oldu. Şunu şuraya koyak. Bunu da böyle koyak. Evet, şöyle yapalım. Zoomla bebeğim. Gel. Evet. Neyse, peş peşe takarız, gider. Niye oldu la? Niye olmadı?
Yerine güzel olmuştu. Bu niye bu kadar basic kaldı? Allah Allah. Evet, taktım sayılır arkadaşlar. Şöyle bakın. Bu da burada böyle altında devam ki. Bundan bir tane daha vardı. Onu buna takarız. Tren devam eder. Sonra şunlardan şunu açalım istiyorum. Bir buradan bir oradan açarız. Bu Sünger Bob'un galiba. Bakalım bir ne kadar kaliteli bir şey çıkacak. Ana, Sünger Bob'un şeyi nişanı mı çıktı? Ne çıktı? Neymiş bu? Hemen bir. Ulan figür varmış o kadar. Gittik şunu bulduk ya la. Hele bak bir. Bir dakika. Heh. Şunu şöyle bir açalım. Bir de bu açtığım mesela yumurtadan çıkan modelleri, figürleri falan araba rafımda arabaların yanına koyuyorum arkadaşlar. İşte rengi yakın, tipi birbirine benzeme ihtimali olan. Açamadım ya la. Onları birbirine şey yapıyorum böyle işte. Aa, çok kaliteli lan, yumuşacık. Bu kaleme mi takılıyor? Burada bir şey yok. Ama herhalde kaleme takılıyor. Şurada bir kalem için takılabilecek bir yer var. Arkadaşlar şöyle bir dakika. Şöyle göstereyim. Sünger Bob abimiz var. Şöyle bakın. Ya da bir yakamıza da takabiliriz. Ona gitme. Gitme buradan. Evet. Şu şekilde bir adet Sünger Bob'umuz var. Ve kanalımızın olayı olan <laughs> Hot Wheels'ımızdan hemen şöyle. Ulan bunu da açmak bakalım bir. Aha. Ucuz pahalı orta gibi yapmıyorum artık. Evet, bir dakika. Açılmıyor. Evet, açtım. Burada çikolatası var. Öyle hatırlıyorum. Bunu böyle böyle koyayım. Burada da bakalım ne çıkacak. Bir tane cetvel çıkmıştı bir ara. Bir kalem başlığı çıkmıştı. Bu sefer bu ne la? Ana gene buna ben bunun gibi bir şey çıktı yine arkadaşlar. Ulan ne biçim enteresan denk geliyor. Ta ne zamandır bekliyor ha. Hakikaten vay, yakışır. Bana yakışır tabii ki de adamım. Ney bu? Hepsini biriktir. Tabii ki canım. Şu. Kalem başlığı çıktı arkadaşlar. Şöyle bir Hot Wheels motoru olan tekerlekli. Bakın. Gayet güzel. Hemen bunu da şöyle. <laughs> Güzel oldu lan, beğendim. Bileklik var, anahtarlık var, figür var. Tabii figür hiçbir zaman çıkmıyor. Bu çıktı. Buradan da yine kalem başlığından bu Hot Wheels'ın çıkması güzel oldu en azından. Yani. Bileklik istemezdim. Anahtarlık da olabilirdi.
Hemen dediğim gibi şuna geçelim. Bu Sünger Bob'sa bu da Maşa ve Koca Ayı'dan. Ananı avradını. Aa, bakın Maşa çıktı. Çılgın çocuk. Abi çok yaramaz bu ya. İnanılmaz yaramaz bir karakter. Bakalım bir. Maşa varmış. Şu çıktı değil mi? Hangisi? Şöyle elleri bol koyununda olan. Ana burada yok o. Evet bakın. Çok tatlı değil mi lan? Bir de baya, evet baya kaliteli arkadaşlar. Baya baya hoşuma gitti. Bunu da Gölcük'ten almıştık. Taso Market'ten. Ulan reklamı da yapıyoruz bedava. Hanımla Gölcük'e gitmiştik. Oradan almıştım. İki tane, ikişer tane. Bugün hepsini açacağız. Şöyle. Ops. Adamım sakin ol. Maşamızı da koyalım. Sonra ne açalım? Bir tane Sonic açalım arkadaşlar. Bir tane açmıştık. Bunu da açalım. Bakalım daha önce açtığımızdakinden ben çok memnun kalmadım. Enteresan bir şey çıktı. Yani o an memnun olmuş gibi oldum ama videoda. Şöyle bir Sonic. Sonrasında pek hoşlanmadım. Ops, ops. Yani bakalım bir. Bu da ona benzer. Zannedersem şöyle bir röntgenleyelim. Ona benzer bir şey çıkacak. Ben daha böyle maşa gibi bir figürümsü bir şey bekliyordum. Evet, aynısından bir tane daha çıktı arkadaşlar. İşte bu kadar da bizim şansımız. Bakın. Bizzat aynısının tıpkısı çıktı. Yani bu kadar şey varken en azından bir tane daha bu Sonic'ten çıkması hiç hoşuma gitmedi maalesef ki. Sega orijinal en azından ürünler. Bu yani bu hoşlanmadım ya. Beğenmedim ya. Ama bayağı kaliteli ama ben beğenmedim arkadaşım. Ne yapabilirim yani? Sünger Bob güzel, Hot Wheels güzel, Maşa çok iyisin be. Maşa güzel. Bir yudum da su alalım. Bayağıdır bekliyor arkadaşlar bunlar burada. Ne açalım? Toto açalım bir tane. Topi topi. Toto var mıydı lan? Bir tane top açalım. Şöyle. Bunlar ikiliydi yanlış hatırlamıyorsam. O ikiliden biri. Topiler. Ana kırılmıyor la. Çikolata. Ula darmadağın ettik ya. Neyse bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Sakin ol. Ve topimizi de gel. <laughs> Bak bak. Oba. Oo güzel. Oğuz bunu beğendi. Evet arkadaşlar bakalım bir. Şu çıktı galiba değil mi? Şöyle bakın. Ana gayet güzel. Bir pişiğimiz var. Bir kedi geldi. Oo güzel. Bak ayak kendini kaşıyan. Şu arkadaşlar Oho 04 çıktı. Bence içindeki en güzel bu olabilir. Topi'deki oyuncu ev hayvanları. Bakın plastik. Şöyle bir dokununca çok güzel bir hissiyatı var.
Kulağının arkasını kaşıyor. Şöyle bakın. Gayet hoş. Plastik bir hissiyat. Bakalım gövde. Gövde birazcık daha böyle plexi değil mi? Öyle diyebiliriz. Hissiyat. Aa, kuyruk oynuyor ama kopabilir. Dikkat etmek lazım. Gayet hoş ya. Evet. Şu arkadaş hariç bu dahi beni memnun etti ama bu Sonic nedense bilmiyorum. Yani kaliteli olmasına rağmen bu kadar maalesef ki beni memnun etmedi arkadaşlar. Ay maşa sakin ol. Ulan bir de koca ayı çıkartırsak diğerinden de var ya. Öf. Alev alır buralar. Evet. Şimdi bir de bir tane daha Sünger Bob açalım istiyorum arkadaşlar. Maşayı sona bırakacağım. Ozmo açacağım bundan sonra da. Hemen şöyle. Oo, bak bakalım bir. Hemen şu şekilde açalım. Bir adet daha Sünger Bob. Ha bu sefer abi aç. Bu ne lan? Kırıl. Baksanıza ya. Heh. Şöyle şöyle tutayım. Kırılmıyor. Darmadağın oldu. Figür istiyorum bu sefer arkadaşlar. Katır kutur ya. Bakayım ya. Bitter çikolata tadı var. Aha ya o çok iyi ya. Abi ben bundan alırım bir daha gittiğimde. 20 lira falan da arkadaşlar. Abi çok iyi. Abi müthiş, ben çok beğendim. Bak şu çıktı. Neydi bu karakterin adı? 20 liraya bence gayet başarılı. Bakın şöyle göstereyim arkadaşlar. 20 liraya çok başarılı bir karakter. Ya neydi? Heyecandan unuttum ya. Neydi bu karakterin adı? Lütfen yorumlara yazar mısınız arkadaşlar? Bu karakterin adını bilen arkadaşlarım lütfen yorumlara yazarsa çok mutlu olurum. Ayrıca dediğim gibi yeniden söyleyeyim, hatırlatayım. Lütfen kanala abone olup videoyu beğenip ve yorum yapmayı unutmayın alta. Paylaşırsanız da çok sevinirim. Ah dişim. Aha, ha. Hele şükür. Evet. Ana çok güzel lan. Ay kuyruğu da var. Bunun neydi adı ya? Şurada 0-1 yaş aralığı yazıyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Aha kamera. Ne oluyor? Şöyle yapayım, böyle yapayım, aydınlatayım. Ve böyle güzel. Sonra Viasom yazıyor markası zannedersem. Üretici olabilir. Şöyle bakın, uzay kıyafeti giymiş. Bir de başlığı da olsaymış efsane olurmuş ya. Ama ben hops çok beğendim ve çok yükseldim arkadaşlar Sünger Bob Reis'in diğer karakterine. Şöyle bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kaldı 3 tane. İnşallah bu maşadan da güzel bir şey çıkartırsak. Ve Ozmo. Ozmo'ları severiz bildiğiniz üzere. Bakalım nasıl bir kafa çıkacak Ozmo'dan. Kaliteli ürün. Ozmo çok kaliteli bir yumurta arkadaşlar. Tavsiye ederim, alınabilir, fiyatını hak eden. O da 15 lira falandı galiba.
Evet, bakalım şöyle Ozmo. Bir gözümüzü kırpıyoruz. Bakın ne kadar profesyonelce açıldı. Bunu buraya, bunu buraya. Hadi bakalım arkadaşlar. Ana dur bak, farklı bir şey çıktı. Yeniyor mu lan? Hemen de yeniyor mu diyorum ulan. Ulan ne adamsın, ne aç adamsın ya. Bunu geç. Yes sir, şu çıktı arkadaşlar bakın. Sporcu hayvanımız çıktı. Şimdi şuraya şöyle bir açalım. Diyor ki bunu al. Ne yap diyor. Bunu çirkin. Ama böyle olmaz. Bir dakika, çözeceğim. Evet, bayağı bir sertmiş bu. Bunu şöyle bir oturtmak gerekiyor. Dur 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 dur, intihar etti. Bir dakika. Şöyle. Yes. Evet, şöyle oturttum arkadaşlar. Bir enteresan, tam bir şöyle bir mantığı da şurada diyor. Hani altına koy diyor zannedersem. Değil mi? Yani o altından da bas gibi bir şey diyor ama şu elini tutuyor. Elini ne yapıyor ben orayı anlamadım arkadaşlar. Şöyle. Hani ben şöyle anladım. Anladım. Buraya koyarsın abi. Gel bakayım reis. Ronaldo reis. Şuradan da yapamazsın. Olmadı. Neyse ama güzel. Beğendim bunu da ya. Bu da fena değil. Şöyle topu dursun önünde. Futbolcular. Boru mu la? Ya bakalım böyle dur bakalım. Heh. Ama arkadaşlar bu sefer gayet iyi ürünler çıkardık yani ha. Şimdi ben bunu birazcık kurcalar öğrenirim arkadaşlar. Ne çok dedim ya. Ve Kinder. Hemen bir tane Kinder sürprizimizi bakın ne kadar rahat. Ne kadar profesyonel. Çikolatamız burada. Hemen bu arkadaşın şöyle alıp buraya koyuyoruz. Bu ne lan? Aha arabalı. Şöyle, bu ne lan? Arabalı arabalı bir şey çıktı. Bir dakika bir dakika bir dakika ya. Arabacı olduğumuzu bildikleri için tabii. Vay oğlum bu ne biçim bir şey çıktı lan? Oynuyor mu lan tekerleri? Bir dakika bir dakika. Şöyle. Şöyle bir şey çıktı. Şuna dönüşe de göz koymuyorlar arkadaş ya. Bir numara. Hemen bir dakika bakalım bir. Burayı hızlandırırız. Bir numarayı al. Diyor ki ters çevir. Ha, şunu ters çevir. Bir numarayı al. Önüm nereye? Aha bu herhalde.
Al buraya takma diyor. Aynen. Sonra da diyor ki öne her birine birer tane olmak kaidesiyle şöyle bu bir. Bir dakika. Bir dakika canım. Abi bu çok saçma ya. Bir dakika ya. Evet arkadaşlar, alt kısmının kabasını yaptım. Ula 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 ula. Sonra da finalde de diyor ki bunu buraya takacaksın diyor. Bakalım şu arkadaşı şöyle. Değil mi? Aynen şöyle. Ananı avradını. Bunu da şöyle oturttum mu? Ha. Güzel lan, fena değil ya. Bakın. Kinder sürpriz. Bunu da buna tak diyor. Ha, bakın sonrasında mesela gösteriyor. Buradan böyle aa bak şöyle ayrı bir şey oluyor. Sonra bakalım bir. Şöyle ayrı bir şey oluyor arkadaşlar. Sonra başka ne oluyormuş? Bakın dikine gelip şöyle bakın. Şu şekilde. Bak burada bir yüz var. Şöyle ayrı bir canavar oluyor. Ay, ilk çağdan bir şeylere dönüşüyor arkadaşlar. Böyle bir araba. Başka ne var? Şöyle durunca, ay pardon. Ha, şöyle durunca şuradan da herhalde bir şey oluyor mu lan? Şöyle yana doğru çekme falan bir şeyler var ama neyse önemli değil ya. Böyle gayet güzel, hoş, tatlı. Bu da benim için bir araba. Şöyle bir kamyon. Ay, şöyle yaparım. Kamyon olarak kullanırım arkadaşlar ya. Şöyle bırakalım. Çok uzatmadan buraları hızlandıracağız. Ve en son olarak bakalım Maşa ve Koca Ayı'dan ne çıkaracağız. Ve ben çok beğendim yani arkadaşlar. Bakın bence gayet güzel şeyler çıkardık. Şu Sonic hariç. Evet, kırdım. Bakalım bir. Hadi be, çık be. Güzel bir figür be. Biz de mutlu olalım be. Aha. Çok iyi oldu be. Evet. Bakalım bu hangisi? Evet, şu çıktı. Bakın gördüğünüz üzere. Bu iki şımarık. Bu çok şımarıksın sen var ya. Sen Maşa. Belalımsın. Belalım. Ve görüyorsunuz gayet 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 kaliteliler. Şu yüzüne bakar mısınız ya? Abi bu fiyat performans bence mükemmel. Ben çok beğendim. Hani Maşa'nın bu iki karakterinin çıkması. Şu diğerlerini de eğer ki yakalayıp bulursak çok güzel olur. Şöyle bakın. Maşa ve Koca Ayı.
Çok beğendim ya. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Lütfen kanala abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sadece araç kanalı olmak istemiyorum. Daha çok böyle figür, çizgi roman, oyuncak bu tarz şeyleri de çekmek istiyorum. Çok fazla figürüm var. Onlara da inşallah zamanla geçeceğiz. Çizgi romanlarım var. Yabancı, İngilizce 20-25 yıllık, 30 yıllık fasiküllerim var. Onları göstereceğim. İleride mangalarımdan göstereceğim yine aynı şekilde. Yani böyle yani arkadaşlar, koleksiyonumu size yavaş yavaş tanıtıyorum. Bu tür şeylere de gösteriyorum gördüğünüz üzere. Videonun sonuna geldik. Lütfen beğenip yorum yapıp kanala abone olup takip edip zili açmayı unutmayın. İnşallah bir 50 beğeni de bunu alırsak çok sevinirim. Dediğim gibi şu anda tam oturtamadık bunu. Bu konsepti ama oturtacağız zamanla. Buna da inanıyorum. Kendime ve size güveniyorum. Katıla gelin. Katıldan destek olursanız sevinirim. Discord'a gelin. Efendim sorayım, Instagram'a gelin arkadaşlar. Yakında yine bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Şöyle bir 2000 aboneye geleyim. 1350 abone falanız arkadaşlar. İnşallah önce 1400, 1500 diye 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 2000'e kadar çıkacağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.